Ne istiyorsun Gönül?
Sözünü tutmanı. Bak ben tuttum. Azat'la Reyyan'ı görsün de Miran'a doyursun diye o çay bahçesine annemi bile götürdüm. İstediğimi almak için dediğin her şeyi yapıyorum. Oyunlarına annemi bile alet ettim. Bütün bunların karşılığını ne zaman alacağım babaanne?
Aynı soruları sormaktan bıkmadın mı Gönül? Ben aynı şeyleri konuşmaktan da, cevabını verdiğim soruları sormandan da çok sıkıldım.
Öyle mi? Ben de neden sıkıldım biliyor musun? Sürekli senin isteklerin için çabalamaktan, dediklerini yaparken her şeyi kaybetmekten, oyunlarının bir bir boşa çıkmasından hepsinden sıkıldım.
Kurduğun oyunlarla harcadığın hayatların bedelini ödeme zamanı geldi Azize Aslan Bey. Beni tehdit etmeye kalkacak kadar aptal değilsindir herhalde, değil mi Gönül? Ama bana bu lafları edebildiğine göre güvendiğim bir dağ olmalı. De bana şimdi. Kime güveniyorsun?
Kendime, bir de kardeşime. Eğer sana rağmen onu bulursam üzerimde hiçbir gücüm kalmaz. O yüzden yol yakınken ya bana istediğimi ver ya da ben kendim ararken karşıma çıkan her şeyi yıkıp dökeceğim.
Kıymak bile bu kadar can yakarsa düşün. Düşmanların nasıl can yakar Azize.
Hanımım, iyi misin? Hanımım, hanımım iyi misin?
Ne oldu? Hanımım ha? Hemen bir hastaneye gitsek. İstemem hastanede doktor. İstemem, nefesim sıkıştı sadece. Sen bana bir su getir. En azından doktor gelsin. Ha? Bir baksın. Konuşturma beni. Konuşturma, su getir. Ah.
Esma Ana. Annemi? Fırat. Evlatlık mı? Madem Fırat evlatlık, neden bunların hepsini onun üzerine yaptın babaanne? Ne demek bu?
Bugün ben ölecek olsam intikamımı alacak torunlarım var.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.